Olur. Çok insan da çekiyorlar. Onları gören geliyor yani.
Buyurun.
Salata yapıyorlar.
Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. İyiyim, sağ olun siz. Buyurun, bir şeyler ikram.
Şuna bak.
Tamamen ağırlıklı.
Ne zamanki görüntüler?
Bu, bu yeni, yeni. Biz bunu yılda bir güncelliyoruz başkanım. Eklemeler yapıyoruz.
Bir, bir yıllık en azından
Ha, bir, aynen, evet. Ama eski görüntüler de var. Yani yeniler
Kiminde belediyeler yapmış, kiminde valiler yapmış, valilikler yapmış.
Ee, haritada başkanım gastronomiden tutun, tarihi, turistik her türlü yerlerle ilgili bilgiler var. Haritamızın birebir aynı şey var. Ee, mesela Kanlı Divane'ye tıkladığımızda başkanım teknolojisinde kullanarak yıllar önce nasıl olacağını göstererek kısa bir şey var. Burada da e, Mersin fotoğraflarını analiz ederek önceki e, yıllarda Mersin'imizin her, her noktasından Anamur'dan tutun Çamlıyayla, Tarsus her yere kadar bir portre yaparak, kolaj yaparak Atatürk'ümüzün fotoğrafını şey yapıyoruz. Bu şekilde istersek fotoğraflarla da istediğimiz yere gidip bir şey yapabiliriz. Daha da yapabiliriz. Atatürk'ümüzü bu şekilde şey yaptık. Ee, izniniz olursa bir de Antik Mersin projemiz vardı başkanım, biliyorsunuz. Onun bir tanıtım videosunu size takdim etmek isterim. Onu da firmamıza görüşmek üzere. Çok yakın zamanda çekimler yapıldı bunlar burada. Tam sanal gerçeklik gözlüğüyle de gösterip şey yapılacak. Taş. Anlı Divane. Teşekkür ederiz başkanım.
Merhaba, ne haber? Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar. Hoş geldiniz. Elinizi boş bırakmayalım.
Da hocam.
Şöyle size.
Sizler de çok güzel çalışma yapıyorsunuz.
Evet.
Takdir ediyorum yani.
Elimizden geldiğince. Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Hadi iyi çalışmalar.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür
Selamlar.
E, standımızda yine her zamanki gibi çok beğenildik. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak EMITT Fuarı'nda vizyonumuzu en iyi şekilde gösteriyoruz. Her yıl yeni bir standla e, ne kadar bu işe önem verdiğimizi ve ne kadar kaliteli işler yaptığımızı da göstermiş oluyoruz ve bunu yapıyor olmaktan da ayrı memnuniyet duyuyoruz. E, tanıtım içerisinde gerçekten katılım çok yüksek. Vatandaşların, fuarı gezen e, turizm severlerin, aynı zamanda odaların, derneklerin ve bu işle ilişkili sektör temsilcilerinin çok beğenisini aldık. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak biz e, her yaptığımız çalışmada başkanımızın da öncülüğünde kalitemizden, e, çalışmalarımızdan ödün vermiyoruz ve bunu da vatandaşla, sektör temsilcileriyle de göstermiş olmanın da memnuniyetini yaşıyoruz. Her yıl bir ödülle e, kendimizi taçlandırıyoruz. Bu yılda en iyi destinasyon tanıtım ödülünü aldık. Hak edilmiş bir ödül olduğunu düşünüyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi standı olarak farkımızı, öngörülerimizi, kalitemizi, yaklaşımımızı en iyi şekilde gösterdiğimizi düşünüyoruz. Bu anlamda da mutlu ve gururluyuz.
I love the exhibition. I've seen so many people come here, and uh, it's a great opportunity for us to showcase our products and meet with new people here.
Çok güzel bir fuar, büyük bir fuar. Birçok insanla tanışma fırsatı oluyoruz ve kendimize tanıtma ve yeni şeyler öğrenme fırsatı yakalıyoruz.
I was very interested. That's why I visited the booth, because I see a lot of potential with what you do, and then I love the demonstration, and I feel that this is a good opportunity to uh, go with technology and tourism.
Very nice. Evet, Mersin standını ziyaret ettim çünkü çok dikkatimi çekti dışarıdan baktığımda. Aslında burada çok ciddi bir potansiyel var. Turizm ve teknolojiyi birleştirerek neler ortaya çıkabileceğine dair güzel bir fikir edinmiş oldum. Bu yüzden çok beğendim.
En görseli zengin standındayım. Ben gözlerimi doğu, eğitim turunda Soli Tur almıştım. Dedi ki sadece cennete mi geldik o bütün o doğu ışığından sonra gözümüzü mesela o konuda hiç unutamıyorum. Bugün stand o update olmuş ki şehir nasıl? Evet, yani söyleyecek bir laf bulamıyorum. Şu an çok da heyecanlıyım. Mersin nasıl bir yer ya? İnsan bu soruyu sormalı kendine. Yani baktıkça daha bir derinleşiyor. Şu anda ben e, sorumlu kişiyle bu yapılan çalışmanın e, e, oluşunca göndermesini istedim ki ben kendi çapımda tanıtayım. Bir fuardan aldığımı birkaç kişi daha bu bunu bu heyecanı yaşıyorum. İnanın Çok hiçbirinde bu kadar çok heyecanlanmadım.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın da vizyonel olduğu gibi standlarda da çok net görünüyor. Son birkaç yıldır yaptıkları bütün standlar hep ses getirdi. Bu yılki de daha öncekiler gibi çok başarılı, çok güzel. Şehrin aslında hem pazarlaması hem tanıtımında yani iki bacak olarak varsaydığımızda en önemli şey zaten Büyükşehir Belediye ve alt belediyeler. Onlar öncelikle şehrin altyapısını oluşturup daha sonra da e, bunun tanıtımını yapıyorlar. Daha sonrasında da seyahat ajantaları pazarlama yaparken Büyükşehir Belediye ve alt belediyeler pazarlamalara takviye veriyorlar, destek oluyorlar. E, olmazsa olmaz bir birliktelik olması lazım. Bizim zaten uzun yıllardır istediğimiz şey e, hem yerel yönetimlerin hem e, merkezi hükümetin bir arada, sektörle bir arada e, şehrin tanıtımına katkı sunmaları. Yani başkanımız e, göreve geldiğinden beri sağ olsun her zaman hem arkamızda hissettik. Yeri geldi önümüze geçti, yeri geldi sağ olsun yanımızda durdu. Tam bir şehrin abisi gibi. İstediğimiz yere de sağ olsun hep geldi, katkı sundu. E, yani onunla beraber yol yürümekten inanılmaz mutluyuz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de bir arada devam edeceğiz.
Evet, yani her yıl olduğu gibi bu yılda EMITT Fuarı'na geldik. Büyükşehir Belediye'mizin e, açmış olduğu standta Mersin tanıtımını, Mersin otellerinin, turistik yerlerinin tanıtımını yapıyoruz. Fuarlar e, hemen katkısı görülmeyebilir. Bu uzun süreçli bir e, çalışma. Her fuarda mutlaka olmak lazım. Tanıtımımızı yapmamız lazım. Böylelikle e, bilinirliği artıyor. E, tanıtım her zaman e, yapma, yapmamız lazım. Ne kadar tanıtım yaparsak o kadar faydası var. Tabii ki belediyenin e, yapacağı yatırımlar, hizmetler, e, turizmin gelişmesinde e, öncülük sağlayacak. E, bu tip tanıtımlarda katılması, e, destek vermesi turizmciler için sevindirici. İşbirliği yapmamız lazım. Kimse tek başına bir şey yapamaz. E, mutlaka işbirliği yapmamız lazım. Profesyonellerle çalışmamız lazım. Biz bu işbirliğine her zaman hazırız.